Nasıl Yapılır kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte elinizdeki telefonunuzun mikrofonunu nasıl bilgisayarda kullanabiliriz onu öğreteceğim arkadaşlar.
Olsam bile kalabalıklar içinde yokluğun var deliliklerimde hiçliği.
Nasıl bağlayabiliriz daha doğrusu.
Yazın mont giyen evsiz şarapçı dayı da bıraktı şerefimi içmeyi.
Eğer bilgisayarınızda mikrofon yoksa bunu nasıl telefonun mikrofonunu kullanabiliriz onu öğreteceğim arkadaşlar.
Şişelerin dibindekiler gibi biter sandım ama sürecek şarkın.
Fark ettiyseniz benim önceki videolarımda mikrofonum cızırtı yapıyordu.
Bir ömür sana mahkum etse beni adaletinle yargın. Adını yazsam sahilimin ıslak kumlarına, denizler gider mi suyuma?
İzlemediyseniz videonun sonunda bırakacağım videoyu.
Görünmem senden başkasına iki gözüm ama adını yazsam sahilimin ıslak kumlarına, denizler gider mi suyuma?
Oradan izlersiniz, bakarsınız nasıl cızırtı yapıyor. Artık nasıl bir ikisini eleştirirsiniz. Şimdi arkadaşlar öncelikle elinizde telefonunuzu alıyorsunuz.
Görünmem senden başkasına iki gözüm ama.
Play Store'a giriyorsunuz arkadaşlar. Play Store'dan şey yazıyorsunuz.
Çıkıyorum içe içe terk ondan.
Wo Mic.
Son durak Caddebostan.
Bakın şuraya.
Sanırım büyüyorum en sonunda. Layık bir şey demedim hesap et oradan.
Şuradaki arkadaşlar Wo Mic.
Yine de sen iste böleyim denizi ikiye.
Şunu yazıyorsunuz arkadaşlar.
Bir an peşimizden gelemesinler diye.
Şekli de aynı bu böyle şekilde simgesi.
Sen üzülme, boynunu bükme. Gelse bile bir gün ölüm ensemden göğsüme.
Şimdi arkadaşlar bunu indiriyorsunuz telefonunuza.
Vurmak istedim yerleri göğe.
Telefonunuza indirdikten sonra arkadaşlar açıklamalarda link vereceğim.
Bir tek başlar keder yeni güne ama şimdi güzel pazar ertesi bile.
Bilgisayar için de indireceksiniz aynısını.
Bütün cennetlere göre çok. Olsam bile kalabalıklar içinde yokluğun var deliliklerimde içli.
Linki vereceğim arkadaşlar. Linkte direkt şu sayfaya geliyorsunuz. Bir saniye.
Yazın mont giyen evsiz şarapçı dayı da bıraktı şerefimi içmeyi. Şişelerin dibindekiler gibi biter sandım ama sürecek şarkın. Bir ömür sana mahkum etse beni adaletinle yargın.
İşte arkadaşlar şu sayfaya geliyorsunuz bilgisayarda direkt. Ben şey yapacağım.
Adını yazsam sahilimin ıslak kumlarına, denizler gider mi suyuma?
Açıklamalarda linkini vereceğim. Bu sayfaya geldikten sonra arkadaşlar birazcık şuradan aşağıya iniyoruz.
Görünmem senden başkasına iki gözüm ama adını yazsam sahilimin ıslak kumlarına, denizler gider mi suyuma?
Şurada file yazıyor. File'ın altında Wo Mic Installer for Windows yazıyor. Şimdi buna tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra sizde büyük ihtimalle direkt indirmeye başlayacak ve indirilecek yeri Downloads var ya, oraya inecektir büyük ihtimalle.
Görünmem senden başkasına iki gözüm ama. Şu anda cehennemdeyim elime asa.
Ben her seferinde sor bana diye ayarlardan yaptım.
Gezegeni bile yakarım bana kalsa. Ne olur dolup dolup dolu olup yağsam, İstanbul'un bütün koruları alev alsa.
Her seferinde soracak nereye yükleyeyim diye.
Şimdi deniz içki sıcak kumlar, oysa ki Teo'da demişti tuzak bunlar.
Şimdi arkadaşlar ben masaüstü diyorum ve kaydet diyorum.
Onu bile dinlemedim ama sağ kurtuldum her kabustan.
Ve iniyor direkt şurada aşağıda inecektir sizde arkadaşlar. Sonra arkadaşlar indikten sonra şöyle setup'ı gelecek uygulamanın.
Olsam bile kalabalıklar içinde yokluğun var deliliklerimde içli.
Böyle setup'ı gelecek.
Yazın mont giyen evsiz şarapçı dayı da bıraktı şerefimi içmeyi.
İki çift tık yapıyoruz arkadaşlar. Evet diyoruz.
Şişelerin dibindekiler gibi biter sandım ama sürecek şarkın.
Next diyoruz arkadaşlar. Burada hiçbir şeye dokunmuyoruz. Next diyoruz. Burada arkadaşlar bakın ben indirdiğim için bakın şurada Wo Mic yazıyor.
Bir ömür sana mahkum etse beni adaletinle yargın. Adını yazsam sahilimin ıslak kumlarına, denizler gider mi suyuma?
Uygulama indirilmiş bende. Ben de indirildiği için install dersem hata verebilir.
Görünmem senden başkasına iki gözüm ama adını yazsam sahilimin ıslak kumlarına, denizler gider mi suyuma?
Sizde ama hata vermeyecektir. Direkt indirmeye başlayacaktır. Deneyeyim bakayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hata veriyor. Çünkü bende indirilmiş var diyor.
Görünmem senden başkasına iki gözüm ama.
Önceden yüklemişsin sen diyor. O yüzden olmayacak. Ben de durdur diyorum ve kaldırıyorum bunu. Arkadaşlar indikten sonra direkt şöyle bir uygulama gelecek. Bunu hatta silelim. Setup'ını.
Şimdi arkadaşlar burada uygulamayı açıyoruz arkadaşlar.
Olsam bile kalabalıklar içinde yokluğun var derinliklerimde içliği. Yazın mont giyen evsiz şarapçı dayı da bıraktı şerefime içmeyi.
Bir saniye.
Şişelerin dibindekiler gibi biter sandım ama sürecek şarkın.
Açılsın.
Bir ömür sana mahkum etse beni adaletinle
Ha, pardon arkadaşlar, burada altta varmış, unutmuşum. Şurada arkadaşlar şöyle açtıktan aç dedikten sonra aç dedikten sonra arkadaşlar şöyle bir şu boyutlarda ekran karşılayacak. Aynı bu şekilde. Sonra arkadaşlar buraya bilgisayarınızı bırakıyorsunuz. Telefonunuzu alıyorsunuz elinize. Az önceki şimdi arkadaşlar telefona geçelim.
Yine de sen iste böleyim denizi ikiye, bir an peşimizden gelemesinler
Evet arkadaşlar, telefonumuza geçtiğimize göre artık yapacağımız şey arkadaşlar, şuradaki simgeyi aktif ediyoruz. Ve aktif etmeden önce ayarlara giriyoruz. Şurada transport var. Transport USB seçeneğinde duracak. Sonra arkadaşlar geri geliyoruz. Ayarlara giriyoruz. Ayarlara girdikten sonra arkadaşlar ek ayarlar sekmesi var. Ek ayarlara girdikten sonra geliştirici seçenekler var. Geliştirici seçeneklere tıkladıktan sonra aşağıda USB hata ayıklama gördüğünüz gibi. Bu sizde böyle olacaktır. Bunu aktif edeceksiniz arkadaşlar. Aktif ettikten sonra arkadaşlar geri geliyoruz uygulamaya. USB kablosuyla bilgisayara bağlayacaksınız arkadaşlar. USB kablosuyla bağladıktan sonra burası USB olarak kalacak. Sonra arkadaşlar geri geliyorsunuz. Şurada play basıyorsunuz. Sonra geri geliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bilgisayara geliyoruz. Şimdi arkadaşlar buraya geri geliyoruz. Geri geldikten sonra arkadaşlar şurada connection basıyoruz. Şurada connect var. Connect'a tıklayacaksınız. Ben de böyle çıkacak. Siz de buna tıklayacaksınız arkadaşlar. Ve evet diyeceksiniz. Sonra arkadaşlar aynı şekilde böyle olacak ya. Sonra tekrar connection'a basacaksınız. Şurada disconnect yazıyorsa bilin ki bağlanmıştır demektir arkadaşlar. Sonra arkadaşlar buradan ses ayarları sağ tık yapıyoruz. Ses ayarlarını aç diyoruz.
Ses ayarlarını aç dedikten sonra ses denetim masası var. Ses denetim masasına geliyoruz. Şuradan kayıt, kayıttan mikrofon. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Wo Mic Device. Telefonun aynı az önceki kurduğumuz uygulamanın ismi, iki tık yapıyoruz. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi sesini ayarlayabilirsiniz. Tamam diyoruz, tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada sesin dalgası gösteriyor. Mikrofonun çalıştığının işareti bu. Arkadaşlar <coughs> size yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Kanalıma abone olmayı ve bildirimler açmayı kesinlikle unutmayınız. Böyle faydalı bilgilerle, böyle faydalı videoları çekmeye devam etmek için kanalıma abone olun ve bildirimleri kesinlikle ama kesinlikle açın. Görüşmek üzere.